Beni bilenler bilir. Sushi yerim ama bu üçüncü sushi yiyişim. <laughs> Biraz yeşil so- solucan gibi ama. <laughs> Bunun adı Haliç.
Beğenmedim. Deniz kokusu var ciddi.
<laughs> Bu wasabi.
<laughs> Ne oldu?
Gözüm yandı. Küçükken annem bunu ekmeğin arasına sürerdi. <laughs>
Yok öyle yalan yok. Şunu onu hiç söylemiyorum bile.
O çok kötü be. O ne öyle?
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yemek tadım bir videosu çekmek istedik. Yeni bir konsepte başlıyoruz. Ee, konseptte sushi var arkadaşlar. Bugün sushi deneyeceğiz. Beni bilenler bilir. Sushi yerim ama bu üçüncü sushi yiyişim. <laughs> Küçük çekmeceden e, bir sipariş verdik. Bu Chopstick'ten gelen, küçük çekmeceden gelen sipariş bize yarım saatte ulaştı.
Daha bile az.
E, gibi evet, yarım saatte ulaştı. SUSHİCO bizi bir buçuk saat bekletti. Buradan yetkililere sesleniyorum. İzlerlerse tabii. Şimdi Sushico'dan önce erken geldiği için şunu ben bir göstermek istiyorum. California Roll ve böyle e, vejeteryan e, sushi'ler var. Wasabiler var. Zencefil turşusu ve soya sosları var. Diğerini çıkaramayacağım. Bu şekilde soya sosu var. Bu wasabi. <gasps>
<laughs> Ne oldu?
Gözüm yandı.
Ya acıdır wasabi ama.
Küçükken annem bunu ekmeğin arasına sürerdi. <laughs> Ben wasabi yemeyecek oldum arkadaşlar. Bunun farklı bir kokusu var ha. Normal wasabi değil bu. Çok çok evet çok şey.
Yapıştı, geçmiş mi gibi?
Gözüm yandı. Şunları şöyle koyuyorum. Bir de Sushico'nun malzemelerini açalım. Biz menü aldık arkadaşlar. Burası böyle bir menüydü Chopstick'te. Burada bir servis var. Aynı bunlarınki gibi. İçinde chopstick ve şey var.
Cüps. <laughs>
<laughs> Chopstick var. Burada da aynı şekilde.
Çok aç olduğumu söylerseydin.
Ayrıca bunun içinde bir içecek var arkadaşlar. Böyle Schweppes çıktı.
Bir şey, bir şey almadık ki.
Menünün içinde vardı.
Ha.
Bunun soya sosu için şöyle bir kabı var kendisinin. Hmm. Bunun kutusu güzel.
Daha göze hitap ediyor değil mi?
Evet.
Bir de şuna bak.
Arkadaşlar wasabi ve ginger'ı bunun böyle cimriler böyle koymuşlar. Bununki bu şekilde. Burada arkadaşlar California Roll, vejeteryan ve somonlu bir roll var. Ee, bununla şu aynı. O yüzden ben aslında bu menüyü seçtim. Bunun California Roll'u böyle. Bununki de bu şekilde.
Biraz yakınlaştırayım mı?
Aslında kapışmayı California Roll üzerinden yapacağız. Tabii ki bu biraz daha taze gibi. Değil, taze gibi değil. Orada hazırlıyorlar. Bunu bilmiyoruz. Burada da yosun salatası var. Bu Sushico'nunki. Bu da Chopstick'inki.
Hı hı.
Chopstick.
Hı.
Bu şekilde. Şöyle de.
Lezzet olarak hangisi daha güzel acaba?
Evet, bakacağız şimdi.
Görünüş olarak chopstick'inki daha güzel gözüküyor bence. Daha böyle
Doyurucu görünüyor değil mi?
evet güzel göze hitap ediyor.
Şimdi soya sosunu şöyle bir bandırmaca. Sonra da tepiyorum ağzıma. Gerçekten güzel. Şimdi şunu deneyelim. Fazla da batırmamak lazım. Aşırı tuzlu ya. Tadını baskılıyor. Çok bariz bir fark görmedim ben ya.
İkisinde de soya sosu tadı geliyor.
Çok bariz bir tat farkı yok. Şimdi arkadaşlar Kappa Roll var. Kappa Roll dediği yeşilliklerin olduğu bir roll. Şu şekilde <laughs> boy farkını görün. Bu arkadaşlar Chopstick'ten gelen Kappa Roll. Bu da Sushico'dan aldığımız Kappa Roll. İçinde yeşillik var sadece. Biber, hıyar ve lahana gibi. Bunları ben ginger'la deneyeceğim.
Yani zencefil mi demek istedim?
<laughs> Zencefille, zencefille deneyeceğim. Zencefili tek başına yemeyin sakın alırsanız. Çünkü çok acı. Şu şekilde deneyin. Güzel. Zencefil çok baskın değil yani. Güzel ayarlamışlar. Herhalde neyde beklettiler ne bileyim. Ama bununkisi çok yoğun kokuyor. Bunun wasabisi de çok yoğun kokuyor. Chopstick'in. Ee, bunun neydi? Zencefili de çok yoğun kokuyor. Şimdi
Yani sen beklemiş gibi mi yoksa sadece...
sanki beklemiş gibi, senin dediğin gibi. İlk dedin ya sen. Hafif bir beklemiş gibi diye.
Çünkü ben de öyle beklemiş kokusu aldım.
Evet. Sanki biraz fazladan yapıp kenarda bekletiyorlar gibi. Mesela bunda chopstick'i denedim şimdi. Çok yoğun zencefil tadı var ama bunda o kadar yoktu.
Evet.
Arkadaşlar burada e, Chopstick'ten aldığımız o vejeteryan menü içerisinde avokadolu var. Bir de e, bir sebzeli var ama ne olduğunu tam bilemedim. Avokadoluyu deneyeceğim. Avokado ve pirinç.
Burada da sebzeli. Şöyle görebiliyor musun? Netledi mi?
Ekleyeceğim şimdi. Evet.
Şöyle. Onu soya sosuna batırıp üzerine hafif bir wasabi dokundurması. Wasabi acıdır.
Ama e, soya sosunun içine atarsanız çok homojen dağılıyor ve güzel bir lezzet veriyor. Ben öyle yapıyorum. Nasıl?
Normal isot gibi ya da o kırmızı acı biber gibi değil.
Kimyasal acı gibi.
Evet, bambaşka bir acı yani. Bu acı değil aslında.
Çok lezzet şey vermiyor.
İşte yiyor herhalde onlar. Ne bileyim.
Bunlar bizim biberimizi görmemişler ki Raşit.
Arkadaşlar burada da somonlu. Şöyle oradan görünüyor mu?
Az önceki gibi göster.
Bakın içinde bir somon parçası var.
Hı hı. Tamam.
Şimdi bunu deneyeceğiz. Şöyle bunu birazcık batıracağım çünkü somon tadı yoğun gelebilir.
Yok, hiç gelmiyor.
Öyle mi? Güzelmiş bu da. Şimdi servis açısından, yani bize ulaşması açısından biz eve aldık.
Hız.
Evet, hız açısından CHOPSTİCK çok iyi. Daha Küçükçekmece'den buraya yarım saatten az bir sürede geldi. Yoğunluk var vesaire falan dedi e, SUSHİCO. Ama bir, bir saat kırk dakika tam demin hesapladım. bir saat kırk dakika bir yoğunluk normal değil yani.
Olamaz. Kabul edilemez yani.
Ama şöyle de bir şey var. Sushico'nunkiler şimdi iki lira daha ucuz Sushico'nunki. Daha fresh geldi malzemeleri bana.
Taze.
Daha taze geldi. Chopstick'inki de sadece şu California roll'unu çok beğendim. Yani şeyden daha güzel. Sushico'nun e, sushisinden daha güzel bu. Aynısını demin karşılaştırdım. Ama geri kalan şeylerde oyum Sushico'ya. Hız hariç. Elimize ulaşmadı çünkü bir saat kırk dakika. Ayrıca Sushico'da böyle bir içecek de var. Bunlar arkadaşlar, siz de denemek isterseniz deneyebilirsiniz. Yeni lezzetleri açık.
Fiyat bilgisi hiç vermedin galiba.
İkisi de yüzer lira. Yani ne eksik ne fazla, yüz lira her ikisi de.
Şurada mı? Sushico'da mıyız? seksen.
Yani doksan sekiz lira.
Hmm.
yüz lira yani iki lira da şey değil. Tabii bunlar doyumluk değil. Ancak bu kadarını tek başına yerse doyar galiba bir insan.
Bence yok. Ben şu anda az yedik yani.
Doyduk mu?
Ben hafif doymaya başladım.
Hmm. Pirinç herhalde biraz biri baskılıyor mu?
Evet. Bir de öncesinde yedik ya ondan.
<laughs> Bekleyene kadar biraz gömdük aslında. O da bizi biraz şey yaptı. Doyurdu. Bunlar arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.
E, sushi deneyebilirsiniz. Farklı lezzetlere açık olun. Bazı arkadaşlarım sushi yediğim için beni tefe koymuştu.
Yani rahatsız edici bir tadı yok aslında.
Evet.
Fresh bir ton balığı gibi düşün.
Taze ton balığı tadında. Hafif bir ağzınızda halici çiğniyormuş gibi gelebilir ilk başta ama <laughs> o halicin kokusu var ya.
Yedikçe alışıyorsun.
Ama lezzetli gerçekten. Havyar.
Şu yosunu ben yiyemedim ama Raşit. Yosun denedin mi sen?
Yosun denedim, lezzetli geldi bana.
Ben hiç beğenmedim. Sanki denizdeki yosunlar yiyormuşum gibi hissettim.
<laughs> Ama havyar, şunu söyleyebilirim yani dünyanın en lezzetli şeyi olabilir. Şunun üzerindekiler havyar arkadaşlar. Şuradakiler havyar. Biraz küçük yani bunun mesela büyük olanları var. Onlar çok pahalı tabii. Zengin olursam bir havyar partisi verdiğimde size çağırırım inşallah. Şöyle. Havyar dünyanın en lezzetli şeyi olabilir. Şu üstünden alıyorum. Bakın. Şöyle. Mükemmel bir lezzeti var. Yeniden hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Eğer bu içerikten hoşlandıysanız aşağıya yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Tadı kötü yani, kötü. Tadı kötü.
Öyle deme ya, insan midesi bulanıyor.
Ben beğendim.
<laughs>
Ama bunun fena değil.
<laughs> Zaten bir bulanayım der gibi.
Antep'te yediğin yemeklerin yanında böyle soslar veriyorlar mıydı?
<laughs> O ayrı canım, zaten ben şey yapmıyorum.
Direkt yemeği yiyebiliyorsun yani.
Türk lezzeti ayrıdır rengi. Onu kıyaslayamayız.
Veya ne bileyim Karadeniz'deki en azından.
Ama bir şey söyleyeyim bak. Uzak Doğu bundan ibaret değil ha.
Ya tabii ki farklı yemekleri vardır ama şu yani ben
Çok güzel yemekleri var.
Nerede yedin?
kesinlikle ben insanların böyle özenip de şey yaptığını düşünmüyorum.
O mantılar falan yedik biz mantı.
Kesinlikle matah.
Yani meraktan biz aslında.
Meraktan ve yani şu kesinlikle bu lezzetli bir şey değil yani.
Doğru.
Lezzetli diyen insan bence yalan söylüyordur. Öyle söyleyeyim. Yok öyle yalan yok. Şunu onu hiç söylemiyorum bile. Onu.
O çok kötü be. O ne öyle?
Ya Allah cezanızı vermesin ya.
Arkadaşlar bu e, sushilerin belli bir kotası var herhalde. Mesela biz doyduk. Hem doyduk hem de evet, ikrah geldi bir anda.
Rahatsız etmeye başladı.
Şu, bu, buradan itibaren, şu andan itibaren başka bir gün çekiliyor bu video. Fakat yine SushiCo'dan alışveriş yaptığım için videonun sonuna eklemek istedim. Neden tekrar SushiCo'dan alışveriş yaptım? Çünkü bana seksen liralık bir hediye çeki vermişlerdi. Videonun başındaki sushiler için hani geç kalmışlardı iki saat. Ben yazdım, gerekli yerlere mail attım. Bana e, yaptığım alışveriş kadar hediye çeki verdiler. Ve ben de bu sefer farklı şeyler denemek istedim ve bu videonun sonuna ekledim. Şöyle bir kutu geldi. Kapağını açıyorum. Şöyle bir, ne bu? Menü.
İki tane kaşık, bir tane de chopstick yollamışlar. Bir tane ben içecek sipariş etmiştim. Çorbanın kendisi ve burada da noodle var. Ayrıca yine şans cookie'si ve iki tane soya sosu çıktı. Şimdi hemen e, deneyelim bakalım. Çok güzel koktu. Arkadaşlar bir şey itiraf etmek gerekirse sushi'ler e, gerçekten de olağanüstü bir lezzete sahip değil. Fakat noodle'dır, bunun gibi karışık çorbalardır. Çok daha lezzetli bana göre. Daha önceden denediğim için biliyorum. Şu şekilde arkadaşlar çorba. Gene görüntüsü belki çok hoş gelmeyebilir. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Acılı ekşili çorba diye geçiyor bu. İçinde lahana, e, havuç, kabak gibi sebzeler var. Ayrıyetten dana eti, soya sosu gibi e, başka maddeler de var. Evet, enteresan bir lezzeti var. Hem acı hem ekşi. Soya fasulyesi var. Bu gerçekten lezzetliymiş. Tam hasta olunca içilecek çorba. Bu uzak doğu yemeklerinde şey var. Hmm, sebzeler tam pişirilmiyor. Çiğden kalıyor. O biraz benim hoşuma gidiyor. Tamamen ölmüş olmuyor, yumuşamış olmuyor. Gerçekten bu çorbanın tadı güzelmiş ki çorbalarının genelinin tadı hoş ve güzel oluyor kanımca. Noodle'ı açtım. Bir chopstick. Şöyle kırıyorsunuz. Buna soya sosu atılıyor muydu acaba? Tam emin değilim. Şöyle hafif bir karıştıracağım. Şu altını üstünü getireyim. Şimdi arkadaşlar size bir tavsiye. Sushi, izlediğiniz bu videoda yediğim sushi'ler üçüncü sushi falan. Fakat zannediyorum bundan sonra sushi yemem. Eğer SUSHİCO'ya gideceksem veyahut da uzak doğu restoranlarına gideceksem eğer ya noodle ya da bunun gibi doyurucu çorbalardan tercih ederim. Çünkü gerçekten sushi ile bunları karşılaştırdığımızda bunlar bin basar. Onu ben gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Eniştemle aynı fikirdeyim. Biliyorsunuz videoda o da konuştu. Gerçekten onunla aynı fikirdeyim. Çünkü bunlar çok daha lezzetli. Gerçekten <clears throat> leziz. Böyle <laughs> uzak doğu yemekleri birazcık karmaşık, karman çorman olur genelde. Hani belki gözünüze hitap etmeyebilir ama lezzeti gerçekten olağanüstü.
Gerçekten mükemmel. Tekrardan abone olmayı unutmayın kanalıma. Ee, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza yaymayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.